Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde basit bir arı ve sinek tuzağı nasıl yapılır bunu göreceğiz. İhtiyacımız olan 2 litre plastik şişe, bir parça makas ve birazcık şeker. Bu yöntemde kullanacağımız materyaller bunlar. 2 litre şişeye üstünden kesiyoruz. Bu şekilde makasla kesiyoruz. Daha sonra bu kesmiş olduğumuz parçayı ters çevirerek şişenin ağzına oturtuyoruz. Burada görüldüğü gibi. Daha sonra şişenin içerisine bir miktar sinek karışımı yapmak için, sinekleri cezbetmek için balık unu ile toprağa karıştırıp içerisine suyla karıştırarak biraz da şeker katarak bu tuzağı hazırlayabiliriz. Binlerce kara sineğin bu tuzakta toplandığını rahatlıkla görebilirsiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.